İnfaz sistemini konuştuk, hukuku konuştuk, cezaevlerini konuştuk. Ama hiç bu olayın içeride yatanlar tarafından ele almamıştık. İşte bugün içeride yatan bir hocamızı getirdik. Muhammed hocamız sağ olsun geldi. Kendisiyle bu sistemi konuşacağız. İçeride ne oluyor? Suç işleyenler bir daha neden suç işleyip tekrar tekrar giriyorlar? Acaba infaz sistemi yeterince bir cezalandırma yolu değil mi? İşte tüm hepsi bu videoda. Başlıyoruz. Şimdi Muhammed hocam, ilk olarak bir şeyi söyleyeyim. Geldiniz buraya kadar medeni cesaretiniz için.
Evet.
Hani bu sistemde neler olduğunu anlatmak istediniz. Ne işleyişin ne olduğunu hani hepimize paylaşmak istediniz.
Evet, evet.
Bunun için çok teşekkür ediyorum hakikaten medeni cesaretinizden dolayı.
Tabii ki.
Bir de şunu söyleyeyim. Siz de küçüklük yaşlarınızdan itibaren aslında bir suça bulaşıyorsunuz.
Evet. Evet.
Ta on yedi yaşından itibaren aslında kimi suç örgütleri kullanıyor anladığım kadarıyla. Ee, insanları yaralamada. Ondan sonra giriyorsunuz, çıkıyorsunuz, giriyorsunuz, çıkıyorsunuz ama oralara gelmeden önce ilk sorum şu. Hocam birden fazla kez içeri girip çıkmışsın.
Evet.
Yani pişmanlık mı yaşamadın? Niye girip çıkmaya devam ettin? İçerideki cezalandırma sistemi mi yeterli değildi?
Yani içerideki cezalandırma sistemine örnek verecek olursam yani içeride ekstra bir cezalandırma durumu yok.
Hı.
Yani cezayı mahkeme veriyor.
Tamam.
Sadece cezaevinde yatıyorsun, infaz ediyorsun orada. Orada sen istersen bir psikologla görüşüyorsun ya da bir psikiyatriyle görüş.
Hı.
İstemesen görüşmüyorsun yani. Harici sana kalkıp yani ya gel sen suçlusun seni bir ıslah edelim. Ya da bir eğitime katalım zorla bunu yapacaksın gibi bir durum olmuyor aslında. Orada sen talep edersen bir şey olur. Hiçbir şey etmezsen orada yirmi sene yatarsın atıyorum.
Hı.
Cezan biter ve çıkarsın. Burada aslında o süreçte sen kendi kendini ıslah etmen lazım.
Hı.
Ailenden ayrı kaldın, sevdiklerinden uzak kaldın falan ama içerideki insanların yüzde doksanı bence böyle düşünmüyor. Hani sevdiklerini zaten düşünse o suçu işlemezdi en başta.
Doğru.
Hani uzak kalmaları şöyle, adam mesela dışarıdayken ailesinde durumu çok kötü. Mesela ikili ilişkileri çok kötü. Cezaevine girdikten sonra sonuçta anne babası aslında bir nevi acıyor çocuğuna.
Hı.
E, sürekli ziyaretine geliyor. E, bu sefer düzenli buna para yatırıyor falan.
Hı.
Adam orada çok rahat yatıyor bence yani. Hani
Ha, dışarıdakiler bile daha rahat edebiliyor kimi insanlar diyorsun.
tabii ki, tabii ki gerçekten öyle yani. Adam mesela dışarıda kendinden eksiltiyor mesela. Çok maddi durumu iyi değil ama içeride çocuğu yatıyor diye ya da kızı çocuğu neyse yatıyor diye götürüp ona para yatırıyor mesela.
Hı.
Aman çocuğum bir şeylerden eksik kalmasın, şöyle olmasın, böyle olmasın diyor. Yatıyor.
E girdin, ikinci kez suç işledin sonra.
Şimdi çıkıyorsun, çıktıktan sonra bu sefer gezdiğin insanlar, merhaba dediğin insanların da etkisiyle aslında o yaşta bile olsan gezdiğin ortamlarda bir saygınlık kazanıyorsun.
Hı.
İyi bir şey olmasa da.
Hı.
Mesela girdiğin ortamda böyle bir saygınlık kazandığını görüyorsun. Mesela hoş geldin kardeşim falan böyle insanın hani o işler ya da gezdiğin arabalar biraz daha iyi oluyor.
Hı.
Ya cebinde bir para oluyor ama nereden geldiği çok belli olmuyor. Bir para oluyor ama o durum hoşuna gidiyor aslında senin. Bu süreçte cezaevinde sen kendi kafanda mentalinde bitirmediğin sürece devletin ya da cezaevi sisteminin seni ıslah etme gibi bir durumu yok yani. Hani burada tabii tabii kimse diyemez burada yani.
Her şey sende bitiyor.
Ya evet hayır adam cezaevine girsin biz bu adamı ıslah ediyoruz hiçbir şey. Bu ülkede kimse diyemez bunu yani. Ben yıllarca yattım çok iyi biliyorum yani.
Hı.
Biliyorum hani yatan arkadaşlarım var görüyoruz ediyoruz yani.
Peki hocam sende nasıl bir düzelme oldu? Sen bu sefer uzun sürede girdiğinde artık şey mi yaptın yani ne yapıyorum ben hayatımı mahvediyorum düşüncesi nasıl oluşmaya başladı sende peki?
Tabii. Şimdi uzun süreli girdiğimde ilk zamanlar dediğim gibi yani ilk bir altı ay bir sene falan çok şey yapmıyorsun. Hani duruma alışıyorsun.
Hı.
Bildiğin bir şey, yabancıladığın bir şey değil.
Zaten artık orası senin ikinci evin gibi oluyor galiba.
Evet ve bir süre sonra o koğuşta gelip çok iyi anlaştığın insanlar oluyor. Yeni tanıştığın insanlar oluyor.
Hı.
Onlar böyle gözünün önünde tali oluyorlar, gidiyorlar sevdiğin insanı. Onları görüyorsun bu sefer.
Ha.
Ondan sonra ziyarete gidiyorsun, geliyorsun. Ailen geliyor mesela diyor ki örnek veriyorum şu arkadaşın evlendi mesela. Ya da şu arkadaşın çocuğu oldu diyorsun.
Hı.
Bunları görüyorsun. Hani iyi şeyleri görüyorsun, görüyorsun. Sonra diyorsun ki ya ben ne yaptım demeye başlıyorsun kendine. Ya bu süreçte ya mentalin tamamen çökecek. Yani kafayı yiyen insanlar var yani bu yüzden, sırf bu yüzden.
Hı hı.
Ya mentalin tamamen çökecek ya bu durumdan ders çıkaracaksın ve diyeceksin ki arkadaş tamam bir gün bu bitecek. Ben buradan çıkacağım ama iyi çıkmam lazım. Sapasağlam çıkmam lazım falan.
Hı hı.
Ben ne yaptım? Kitap okumaya başladım mesela. Spor dergileri istemeye başladım.
Hı.
Çünkü il kütüphanesinden falan kitap isteyebiliyorsun burada. Cezaevinden dilekçe yazıyorsun. Belediyenin il halk kütüphanesinden kitap istiyorsun mesela. Sana tam böyle bir kalın bir defter var. Açarsın. Hangisini istersen gelir.
Ha. İstediğin kitap geliyor.
Gelir on beş gün, yirmi gün kalır. Sonra geri iade edersin. Hani gelip senden alırlar bunu.
Hı.
Kitap okumak iyi oldu. Spor dergileri iyi oldu. Kendi imkanlarımla spor yapmaya başladım mesela cezaevinde.
Hı hı.
Normalde yasak sistemde. Hani böyle bir spor aleti kullanamıyorsun.
Ha.
Ha şey var, ne derler? Bir fitness salonu var küçük çaplı.
Tamam.
Ama cezaevi nüfusları o kadar yoğun ki yani oraya gitmen için üç ayda bir sıra geliyor. üç ayda bir iki saat gidebiliyorsun gibi.
Aa öyle bir de.
Tabii öyle bir durum olduğu için onu çok kullanamıyorsun. Orada cezaevinin yönetimi yapacağı bir şey yok. O kadar yoğun ki hani her gün adam çıkartıyorlar çünkü aslında.
Hı, kalabalık. O yüzden zaten çok af geliyor galiba Türkiye'de. Sürekli bir af var.
Tabii.
Galiba belli oranda sen de aftan yararlandın.
Tabii ben iki kere yararlandım. Bir iki bin on altıda işte o darbe sürecinde çıkan bir af var.
Hı.
Yani bilenler bilir onu.
Hı.
Bir onda bir de bu pandemi de aslında öyle oldu. Pandemide çıkan bir yasada. Hani ne kadar da biz af <laughs> vermedik deseler de o infaz düzenlemesi falan zaten bir nevi af niteliğinde aslında baktığın zaman hani.
Hı. Hı hı.
Yani benden biz on on bir sene tasarruf etmiş oldum mesela. Ben bu iki tane çıkan yasada on bir sene daha az yatmış oldum aslında.
Ya bana şey ilginç geliyor hocam. Şimdi hani buradasın diye yüzüne karıştırmıyorum.
Hı hı.
Biz daha öncesinde konuştuk hani. Şimdi ister istemez kafamıza bir suçlu şey oluşuyor.
Evet.
Senin ama mesela şeyi hissediyorsun gördüğün anda. Kendini belli oranda düzeltmişsin.
Tabii ki.
Sence şey ne kadar düzeltebiliyor? Çünkü biz bu aflara kar ben de karşıyım açıkçası. Sürekli af çıkıyor, sürekli hani insanlar içeride doğru düzgün ceza almadan dışarı çıkıyorlar.
Hı hı.
Sence senin gibi düzelme ihtimali ne kadar oluyor içerideki insanlar? Şu gözlemlerine göre ne görüyorsun sen orada?
Şimdi ben şöyle örnek verebilirim. Kendi çevremdeki insanlar için söyleyeyim.
Hı?
Cezaevi ortamı, cezaevinden önceki ortam ve şu anki ortamım için söylüyorum. Yani on tane adam biliyorsam yani düzelmiş olarak bir tane adam görüyorum sadece yani.
O kadar az.
O kadar az yani. Gerçekten o kadar az.
Hı.
Ve bu yüzden mesela kimseyle ya doğru düzgün çevremde çok insan yok mesela. Mesela spora gidiyorum.
Hı.
Salonda tanıştığım insanlar falan varsa merhaba edeceğim o kadar.
Hı.
Harici eski çevremden konuştuğum şöyle düşünüyorum. Gerçekten kimse yok. Harbiden kimse yok.
Hı.
Çünkü hala bir şeylerle uğraşıyorlar. İşin kötü tarafında olanlar var. Aşırı alkol bağımlılığı olanlar var. Uyuşturucu kullananlar var. Böyle hani Bir de şöyle de bir durum var. Gerçekten çok düzgün insanlar vardı mesela tanıdığım.
Hı.
Ben cezaevinden çıktıktan sonra onların tamam bitik olduğunu gördüm. Yani bulaştığı, uyuşturucuya bulaştığını, aile ortamının bozuk olduğunu, öyle insanlar da var yani şu anda.
Hı.
Ortam kötü yani.
Peki bu cezaevinin içerisi nasıl hocam? Yani ne yapıyorsunuz? Sabah kalkıyorsunuz.
Hı hı.
Yemek mi geliyor? Hani kanunda işleyiş nasıl içerideki?
Şimdi şöyle söyleyeyim işleyiş için. İlk cezaevine girdiğin zaman tecrit diye bir yer var. İlk giriyorsun, tutuklandın.
Tamam. Tamam.
Tecrit diye bir yer var. Toplama yeri gibi düşün.
Tamam.
Bir gün, iki gün, üç gün neyse artık o an cezaevinin şeyine kalmış. Oradan ayrı ayrı koğuşlara insanları dağıtıyorlar. Hazır kur. Burası geçici bir yer yani öyle.
Tamam.
Hani bir şey yok. Oralara bir dağıtıyorlar seni. Ya da istediğin bir koğuş varsa rica edebiliyorsun. Yani ben daha önce burada yatmıştım ya da şu insan diyorsun.
Ha.
Onlar uygun görürlerse veriyorlar.
Seni oraya veriyorlar.
Ha, uygun görürlerse veriyorlar. Genelde zaten sürekli girip çıkarsın ya da uzun süreli yattığın zaman oradaki gardiyandır, idaredir, illaki müdürlerle bir görüşüyorsun falan, seni biliyorlar aslında.
Ha, zaten gelip giden <laughs> oluyorsun.
Biraz da hani artık cezaevine giren insan da çok düzgün karakter olmuyordu ya. Biraz da onların nezdinde, yani oradaki insanların nezdinde düzgün karaktersen çok da kırmıyorlar aslında.
Hı.
Hani yardımcı oluyor, Allah var yani.
Hı.
İşte cezaevine geçiyorsun. İşte şu şekilde öğlen yemeğin gelir belli bir saatte.
Hı.
Akşam yemeğin gelir belli bir saatte. Kapının önüne kadar getirirler. Kapıyı açarlar.
Hı.
Böyle karavanlar vardır mesela.
Tamam.
Alırsın o karavanları mesela sayıya göre, koğuş sayısına göre.
Tamam.
Orada yersin. Kahvaltın da o gün akşam gelir mesela. Ertesi günü sabah kahvaltısını bir gün önce akşamdan verirler.
Hı.
beş gibi böyle mesai bitiminde getirirler. Sabah ekmek sabah erkenden gelir mesela.
Hı.
Sabah beş altı araları ekmek gelir. Taze ekmek gelir. Güzel böyle harbiden taze ekmek gelir. Şey gelmez. Herkesin istikakı kadar gelir. Günde işte bir kişiye iki ekmek verirler o şekilde. Telefona çıkarken çıkartıyorlar. Ziyarete giderken gidiyorlar. Dilekçe yazıyorsun. Revire çıkıyorsun. Seni uygun görürse hastaneye gönderiyorlar. Hastane yetmezse İstanbul'a gönderiyor. Hani dediğim gibi yani bu şey yani harbiden sağlık konusunda falan kesinlikle şey yok.
E- Evet o sağlık şeyini bir
Kesinlikle yani o kadar iyi bakıyorlar ki dışarıda normal gidersen hastane bu kadar ilgilenmezler.
<laughs> ya burada sıra beklemeden direkt şeyde mi oluyorsun ya?
Tabii ki hiç sıra beklemiyorsun. Sıra diye bir şey yok.
Aa, direkt tak diye alıyorsun.
Koridorda bekleme yok. Sadece içeride hasta varsa onu beklersin.
Hı.
Onun haricinde bir şey oldu mu direkt içeri girersin yani. Kesinlikle. Tamamen devlet şeyinde, güvencesinde.
S- Sosyal hayat nasıl peki içeride? Yani tamam yemeğini yiyorsun da onun dışında ne yapıyorsunuz abi? Tüm gün hani orada bir sosyalleşme biçimi olması gerek.
Yani aslında monoton, sabit.
Hı.
Hani on tane şey söylersin on birinci şey olmaz. Çok nadirdir hani olması için. Olan şey boncuk örerler mesela.
Ha.
Tığla. Mesela ipe ilk başta böyle boncuk ya anahtarlık o tarz öğrenler vardır.
Zaman geçirmek için. Hı.
Hala da vardır ya onlar. Gider. Onun haricinde spor yaparsan kendi imkanlarınla işte bir şınav, mekik böyle beden gücüyle yaptığın şeyler arası o var.
Hı.
Onun haricinde de yani yemek, duş alacaksan duş, günlük o kadar. Net. Harici hiçbir şey yok yani. O gün telefon şeyin varsa bir telefona çıkarsın. Ziyaret günüyse bir ziyaret yaparsın. Hastane, revir, adliyen varsa gider gelirsin.
Hı.
Onun haricinde her şey monotondur yani.
Nasıl- Bu bir arada dışarı mı çıkartıyorlar peki sizi şeye?
Yatarsın, kalkarsın, yatarsın, kalkarsın yani. Şimdi koğuş sistemi şu şekilde. Bura Eskişehir nezdinde söyleyeyim ben. Hani her Cezaevleri farklıdır.
Hı.
İşte T tipi, F tipi, H tipi, M tipi, yani böyle tip tip değil, eskidir.
Hı. Tamam.
Burada mesela H tipindeydim ben. Eski bir cezaevi. Oraya böyle bir T tipi eklemişlerdi yanına. O kısımda yatıyordum ben. Daha yeni bir kısımdaydı.
Hı.
Orada biz işte yirmi ile otuz arası değişiyordu sayılar, yatıyorduk. İki katlı bir koğuş düşünelim. Kapıdan girdik. Merdivenden üst kat yatakhane. İlk giriş katı işte plastik masa sandalyeler falan var.
Hı. Hı.
Mutfağın orada, tuvalet banyon orada. Bir de el yıkama yerin orada.
Hı.
Bir de bir bahçem var. Hani ekstradan.
Tamam. Ha. Ha, yürüyüşleri yapabildiğin.
Bahçede şöyle sabah atıyorum sayımdan önce açarlar. Sabah sayımda sekiz gibi sayım olur.
Hı.
Sayımdan önce açarlar. Akşam sayımda yaparlar. En son bahçeyi kilitlerler. Bahçe kısmı orada kapanıyor.
Ha. Tüm gün o zaman neredeyse açık bahçe.
Değil. Şimdi gece firar olma ihtimali olur diye.
Ya tüm gün derken bütün gündüz boyunca açık.
Tabii ki açık.
Ha yani ben şey gibi düşünüyorum. Günde bir iki saat sizi şey yapıyorlar. Onun dışında
Hayır, öyle yapanlar da var. Onlar ağır suçlar.
Ha.
Ağırlaştırılmış müebbet alanlar için o günlük bir saat verirlerse bahçe.
Hı.
Onlar ufak yerlerde yatıyorlar. Öbür türlü bahçen var. Ha küçük de olsa işte atıyorum on adım ileri gidiyorsun.
Hı.
on adım on adım yani.
Anladım bir şey.
O çok büyük de bir bahçe değil. Yani böyle devasa bahçelerden bahsetmiyoruz.
Hı.
Orada ne yapar? Adam volta atıyor.
Olta atıyor, ayarını bir şey yapıyor.
Çamaşırını falan kendin yıkıyorsun.
Ha.
İstersen verebilirsin. Hani idare kendi çamaşır şeyleri var ama şey. Ya kimin ne verdiğini bilmediğin için o filenin içinde adam ne verdi, ne yıkattı bilmediğin için kimse ona yönelmez aslında yani.
Ha. Anladım. Herkes kendisi yıkıyor.
Kendi yıkar. Genelde yüzde doksan dokuzu kendi yıkar yani.
Şey mesela bana çok ilginç gelmişti. Onu bilmiyorum. Açık cezaevi sistemi. Ben bunu duydum da inanamadım. Ve çok hızlı geçişler de oluyor hakikaten.
Evet.
Ya cinayetten falan bile belli bir süre oraya geçildiğini falan duydum da ben şok olmuştum.
Evet.
Akşam gidiyorsun, uyuyorsun, gündüz çıkıyorsun, dışarıdasın. Böyle bir sistem galiba.
Ya o, o şey o var ama şöyle orada bir yanıltmayalım hani izleyen arkadaşlar.
Hı? Evet, doğrusunu biliyorum.
Doğrusu şu, şöyle söyleyeyim. Hafif suçlarda mesela adam mesela iki yıl, üç yılın altında bir suç almıştır.
Hı? Hı?
Ama bir işi vardır, bir düzeni vardır, çalışan personel falan vardır.
Ha.
Bunun için dilekçe veriyor. Diyor ki ben cezamı infaz ediyorum ama bu şekilde infaz etmek istiyorum diyor.
Tamam.
Orada belli bir ücret de ödüyor aslında bunun için. Belli bir ücret ödüyor.
Ha.
Ücret ödedikten sonra sadece yatmaya gidiyor cezaevine. Çıkıyor gene işleyişini devam etsin. Ama bu dediğim basit suçlarda aslında. Çok basit suçlarda.
Ha. Ama mesela bizim başımıza şöyle bir şey gelmişti. Bıçaklanma falan. Hatta bir, galiba o kişinin de abisi birisini e, öldürmüş de olabilir, yaralamış da olabilir. Yanlış söyleyeyim mi?
Hı hı.
Sonra onu böyle sürekli ben tatile falan gittiğini görünce çok şaşırmıştım. Ya ulan adam nasıl tatile gidiyor falan.
Şöyle gidiyordur.
İzin al alabiliyormuş.
doksan üç ayda bir yani seksen günde bir on gün izne çıkıyorsun.
Ha.
Yani doksan tabii herkes için.
Bu herkes mi? Mesela sen çıkabiliyor muydun?
Yok ben pandemi döneminde ondan önce de açık cezaevinde yattım, çıktım izne.
Hı?
Pandemi döneminde çıkarmıyorlardı.
Hı.
Orada kalıyor, izin yoktu. Şu an şöyle söyleyeyim. doksan gün düşünün. seksen gün sonra izin günün geliyor. on gün izne gidiyorsun.
Hı.
Geliyorsun bir daha seksen sayıyorsun. Bir daha on gün çıkıyorsun. O, muhtemelen gördüğünüz kişi normal izne çıkmıştır on gün.
Ha, ama ben çok şaşırmıştım abi. Yani suç işlemiş birisi bir de izin. Mesela benim o zaman o kadar devlet memuruydum, o kadar iznim yoktu benim yılda.
Hı hı.
on beş gün iznim vardı.
Şey yapmıyorlar mesela. Ya atıyorum bu adam üç sene dört sene yattı açık cezaevinde.
Hı. Hı.
Artık hayata alışsın deyip bir sene kala izne göndermiyorlardı aslında.
Hı.
Adam girdiği gün mesela açık kapalı cezaevinden açık cezaevine geçtin.
Hı.
Otomatik yasal haklarım var. Bu izinde dahil. iki gün üç gün duruyorsun. Bir dilekçe yazıyorsun. Diyorsun ki ben izne çıkmak istiyorum. Bu benim yasal hakkım.
Hı hı.
Hemen bakıyorlar, iznini ayarlıyor ve on gün seni izne çıkartıyorlar. Direkt izne çıkıyorsun mesela.
Hımm. Bana hakikaten hatta düşündüğümde çok şey geliyordu, ilginç geliyordu, onu hatırlıyorum. Bir de şey çok ilginç yani, şimdi seninle gelirken konuşmuştuk hocam. Mesela ben şey biliyorum, hırsızlıktan içeri girip tutuklanan da oluyor.
Evet.
Eee, musluk şeylerini falan çalıp camiden tutuklanan oluyor.
Tabii tabii şadırvandan musluk çalıyor adam ya. Bildiğin pirinç diye, para eder diye mesela.
Hı.
Hani bakır pirinç yani kiloyla adam çalıyor bunları, götürüyor satıyor.
Hı.
Tutuklanıyor. Normalde senin benim evimden musluk çalsalar o adamı tutuklamazlar. Ama şimdi biraz dini bir şeyler ön planda olduğu için ülkemizde otomatikmen tutuklanma
Ha. Camiden falan şeyler tutuklanıyor ama peki şey soracağım abi. Bu tutuklanan ne kadar kalıyor içeride böyle tutuklanan birisi?
yani aslında şey bekliyor. Yani bu adam yüzde yüz net yani bak bunun altını çize çize söylüyorum.
Hı.
Adam marketten de bir şey çalsa, bir yerden bir hırsızlık da yapsa böyle çok böyle şey birilerine zarar vermeden, bir şey yapmadan direkt hırsızlığını da yapsa adam ülkemizde ilk mahkemeye bekliyor.
Hı hı.
İlk mahkeme süreci bir ay ama iki ay en fazla.
Hı.
Mahkemeye çıkıyor. Ondan sonra tutuksuz yargılanıyor. Yargılanıyor.
Ya o çok fena değil mi? Ya resmen aslında bir hırsızlığa burada şey gibi bir şey, teşvik gibi bir şey.
Evet.
Adam zaten içeriye de alışkın belli ki hırsızlığa.
Zaten
Hocam bir de şimdi şey de merak ediyorum. Şimdi öyle ya da böyle bir sürü illegal madde kullanan tipler falan da giriyor içeri.
tabii.
E şimdi bunu içeride bulma ihtimali zor belli ki. Tekrar bulamayacak. E bu adamlar bağımlı.
Yani
Dışarıda bundan kurtulamıyorlar. Ya içeride bunu kullanmadan nasıl yıllarca duy- duruyorlar? Ne yap na- nasıl yani oradaki bu durum? Ben bunu hiç yıllardır kafam almadı biliyor musun?
ya şimdi adam geliyor bağımlı.
Tamam.
Eğer çok aşırı bağımlıysa muhtemelen bir amatem gösteriyorlar.
Hı.
Hastaneye bir götürüyorlar birkaç gün falan böyle.
Tamam.
Geri getiriyorlar. Çok çok böyle şey beklemiyor. Çünkü o süreçte hastanenin, hükümetin ya da o cezaevi yönetimi yapacağı hiçbir şey yok. O adamı kendi haline bırakacaksın.
Hı.
Kendi kendini tedavi edecek. Düzelecek yani.
Tamam.
Adam ağır bağımlı. Geliyor mesela krize giriyor.
Tamam.
Harbiden yani bu insanların bu filmlerde falan izledikleri gibi krize giriyorlar yani gerçekten işte bu istifra ettiğini falan görüyorsun, böyle titrediğini falan görüyorsun yani böyle.
Hı. Tamam.
Yani genelde yüzde doksan dokuz hep üşür. Üşüyorlar yani sürekli üşüyor.
Hı.
Yaz günü üşüyor adam yani öyle söyleyeyim.
E.
Öyle bir durumu var. Şimdi dışarıda bunu kullanırken adamlar duş almıyorlar. Sudan çok uzaklar mesela. Çok yani.
Ha.
Neredeyse yüzde doksan dokuz sudan uzaktır. Adam belki ayda bir kere yıkanıyordur yani. Ben bunda eminim yani netim yani. Bunları kendileri söylüyorlar zaten hani.
Allah Allah.
İnsanlar aklına gelmiyor.
Tamam.
Niyeyse bilmiyorum.
Peki şey nasıl? Gardiyanlar şiddet uyguluyorlar mı?
Yani gardiyanlar aslında şiddet uyguluyor muyor? Hani uygulamıyor da uyguladıkları dönemler oluyor. Şöyle oluyor. Mesela hani biz şahit olduğum şeyler de var hani biliyorum. Normalde yasak, uygulamıyorlar. Her yerde kamera var, bilmem ne var.
Hı.
Dediğim gibi yani gelirken de konuşuyorduk. İnsan haklarının gerçekten böyle birebir uygulandığı yerlerden biri de cezaevi.
Tek yer belki.
Gerçekten öyledir yani. Çünkü Avrupa sürecinde Avrupa insan hakları falan dedim gerçekten birebir uygulanıyor orada yani.
<laughs> He.
Çünkü adamın yediği yemekteki kalori miktarı, karbonhidrat miktarı, protein miktarına kadar hesaplanıyor. O şekilde yapılıyor yemekler aslında cezaevindeki insanlar için.
Ya çatır çatır anladığım kadarıyla bir sistem ya. Sistem bu kadar düzenli işlediği çok yer duymadım ben bizim ülkede.
Tabii ki. Hı hı.
Hani dilekçe yazıyorsun ve o dilekçeyle ilgili mesela soyuna dair bir sorun var. Dilekçeni yazıyorsun.
Tabii ben soy ağacımı istiyorum diyorsun, gönderiyorlar mesela.
Tak onun cevabı sana geliyor. Kitabını istiyorsun gönderiyor. Yani İnanılmaz tıkır tıkır işleyen bir sistem var anladığım kadarıyla.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
E, o gardiyan şiddet noktasında da o zaman
Ya şiddet noktasında normalde yok kesinlikle.
Hı.
Yani sorsan hani yok yani hani ama şunlar var mesela. Zarar vermek istiyor gardiyana mesela.
A!
E tamam adamın da mesela gardiyanın da şey yok ki hani atıyorum bir biber gazı, bir elektroşok, bir silah onunla gezmiyor.
Ha.
En fazla jopları var veyahut da direkt şeyler var.
Hımm.
Cezaevinde çünkü öyle gezebilirsin. Veyahut da asker gelmesi lazım silahlı güç olarak.
Hımm.
Adama müdahale ediyorlar bu sefer. O müdahale esnasında illaki darp oluyor, bilmem ne oluyor, şu oluyor, bu oluyor.
Tabii ki. Ha. Ya şey ilginç ama hakikaten düşündüğümüzde Türkiye'de sistem bu kadar düzgün işlediği başka kurum yok. Tabii düzgünlük kısmı tartışılır tarafa göre ama anladığım kadarıyla her şey kanuna, nizama uygun bir şekilde işliyor.
Hı hı.
Çünkü her yerde kamera var. Dilekçeler çatı çatı sisteme girmek zorunda. Ve hani bütün o hukuki haklarını düzgün bir şekilde kullanabildiğin memleketteki ender yerlerden bir tanesi.
Evet. Yani şu oluyor, haksızlığa uğradığını hissediyorsun. Yönetim tarafından veyahut da bir şey tarafından.
Hı.
İnfaz hakimlikleri vardır mesela. Şeye bak, infaz hakimliğine bir dilekçe yazıyorsun. Diyorsun ki böyle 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 bir şey vardır.
Hı.
Bu benim hakkımdır gibi. Kısacası hakkım yeniliyor diye yazıyorsun. Mahkeme diyor ki itirazın kabulüne mesela eğer haklısın diyor ki itirazın kabulüne bu adam böyle böyle evet dediği doğrudur deyip mahkeme kararıyla alıyorsun aslında idareden aldığında bir de.
Hı. Ha, hakkında.
Tabii hakkın hani sözlü değil de direkt mahkemeye yazıyorsun.
Yazılı bir şekilde çat çat hukuk kanunda.
Tabii herkes buna uymak zorunda. Şimdi mahkeme kararı çıktığı zaman kimse buna itiraz edemiyor mesela. Açık ve net.
Direkt de uygulanıyor ondan sonra.
Mesela şu an darbeden sonra aslında sistem çok değişti cezaevlerinde. Darbeden önce daha daha rahattı. Çok çok free'ydi.
Hı.
Mesela dış kantin diye bir şey var. Çok ilginç mesela.
Tamam.
Bunu kimse bilmiyordur mesela. Yatan adam bilir.
Evet.
Eskiler, eski yatanlar bilir. Dış kantin diye bir olay var.
Hı.
Adı bu. Dış kantin ne demek? Ben sana şöyle söyleyeyim hocam kısacası. Yani bir dışarıdan bir parfüm markasından parfüm falan aldırabiliyorduk yani mesela.
Tamam. Ha.
Ha diyordum ki mesela yazıyordum şuradan şunun alınmasını istiyorum diyordum. Benim hesabımdaki parayı alıyordu.
Tamam.
O işe bakan bir infaz koruma memuru vardı.
Ha bu resmi yapılıyor.
Resmi resmi yasal.
Allah Allah. Tamam.
Adam gidiyordu dediğin yerden onu alıyordu.
Sana getiriyordu.
Fişiyle beraber sana geri getiriyordu.
Abi gibi şey ya, sistem hizmet getiriyor yani.
Fişi. <laughs> Ya şimdi marka ismi vermek için söylemiyorum.
Ay arkadaş. Markasını da veremezsin abi, sıkıntı değil bizimki de.
Yani esnaf sarayının altı vardı. Ben özellikle oradan isterdim. Şunu bana al derdim. E otuz diye.
Ha.
Bak hiç unutmam.
Ha.
E otuz. Sen alacaksın bunu derdim mesela yazardı.
Gidip senin şeyin gibi, görevli gibi alıyor.
Evet gidip alırdı.
Abi hizmete bak. İnanılmaz bir hizmet.
Çok iyiydi. Eskiden çok iyiydi yani. Her
Bu şey on beş Temmuz darbesinden sonra kalktı.
darbeden sonra aslında onlar da faydalanmasın diye onları esnet kaldırdılar.
Ha, komple kaldırdılar.
Dediler ki gerek yok böyle bir şey olmayacak yani deyip o şekilde.
Ha. Ama mantıklı olan olmaması gibi geliyor bana da hakikaten. Yani çünkü abi ben ben böyle bir hizmet almıyorum yani gündelik hayatımda normal şartlarda.
Aynen. <laughs> Tabii ki. Ya haftanın belirli günleri hala var mı bilmiyorum. Bizim dönemimizde yani o pandemiden önceki dönemde de vardı.
Hı.
Haftanın belli günleri mesela. Ondan önce mesela bir gün önce bir ufak bir yazı gönderirler. Derdi ki arkadaş yarın örnek veriyorum pide söylenecek.
Hı.
Mesela. İsteyenler akşam dilekçe yazsın gibi bir şey yazıyor. Mesela dilekçe yazıyorsun. Diyorsun ki arkadaş ben beş tane istiyorum mesela.
Geliyor sana o beş tane pide.
Ha, ertesi gün sana sıcacık getiriyorlardı onları mesela veriyorlardı. İşte kızarmış tavuktur bilmem ne böyle ekstraları vardı yani böyle. Alabiliyordun yani bunları.
Oh, çok ilginç bir hiç hiç bilmediğim bir şey hakikaten. Hiç duymamıştım.
Çok ilginçtir aynen.
Neyse kalktı iyi olmuş. <laughs>
<laughs> Bence de. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Muhammed Hocam çok teşekkür ederim hakikaten geldin bize bütün açık yüreklilikle ne oldu ne bittiğini anlattın. Ee, anladığım kadarıyla içerisi çok da öyle ıslah etmiyor. İnsan edecekse kendi kendine ediyor. Bizim çoğumuzun konuştuğu sorunları da anlatmış oldun. Hem de o taraf içeride kalanlar açısından belki bizim görmediğimiz ve haksızlık yaptığımız durumları da anlatmış oldun.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum ben.
Mesela bir de son ekleyeceğim bir şey var. İnsan atıyorum cezaevinde ıslah oldun, düzeldin falan çıktın.
Hı.
Çıktığında mesela o zaman Yani kimle gezdiğin, kime merhaba verdiğin çok önemli ya. Hani itle gezen it, kurtla gezen kurt olur diye bir tabir var ya eski atasözü.
Hı hı, tamam.
Harbiden çok doğru yani.
Hı.
Çıktıktan sonra selam verdiğin, merhaba dediğin insanlar veyahut da hayatını aldığın sevgili anlamında insanlar senin o andan sonraki gidişatını da çok güzel etkiliyor aslında.
Hı.
İnsanlar bence buna da dikkat etmeli. Mesela ben çıktıktan sonra bir süre sonra bir tane Laz kızıyla tanıştım. Öyle söyleyeyim, o kendini biliyor.
Hı. He.
Hani şu an çok kötüyüz ama aslında o kendini biliyor.
He.
O mesela benim sürecimi bambaşka bir yere getirdi aslında yani. Hani yaşam koçu gibi bir şey oldu bana aslında böyle.
Ha.
Ben iyiydim, çok düzgündüm, mentalim falan her şeyim çok iyiydi. Daha da iyi olmamı mesela o sağlamış oldu bana yani.
Tabii o duygusal bağları ve şey kurmadığın sürece ister istemez.
Evet gerçekten ona da ona da teşekkür ediyorum yani bu konuda gerçekten.
O zaman buradan da Laz kızımıza selam olsun diyelim.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ben tekrardan çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim hocam.
Aa, kapanmadan ben de şey hatırlatayım. Biz gelirlerimizi bugüne kadar bağışlıyorduk. Ee, artık şey yapmaya başladık. Bir merkez kurmak için, bilim merkezi, maddi durumu yetersiz gençlerimiz için onları bilim öğreteceğimiz bir merkez kurmaya başladık. Dolayısıyla kanalımıza abone olursanız bu noktada bize çok büyük katkınız olur diyelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.